Başkanlarımız, belediye başkanlarımız, belediye başkan vekillerimiz, Büyükşehirimizin genel sekreter yardımcısı.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من
2010 yılında çıktığımız bu yolda şehrimiz Sakarya ve galerici esnafımız için sevindiricidir. Galericiliğin standardını yükseltmek, geniş ve ulaşılabilir bir alanda hizmet vermek için Sakarya Oto Galericileri Yapı Kooperatifimizi kurduk. O günden bugüne çalışmalarımız son hızıyla devam etmektedir. Mesleğimizde birlik ve beraberliği ve dayanışmayı sağlama amacıyla galerici esnafımızla birlikte çıktığımız bu yolda tüm çabamız şehrimiz Sakarya'mıza güzel bir eser bırakmaktır. İstiyoruz ki halkımız araba alacağı zaman ailesiyle, çocuklarıyla birlikte gelip kapı kapı gezmeden alışveriş merkezi tadıyla çok alternatifli marka fiyat seçeneklerini bir arada bulabilsin. Tüm yasal işlemleri yine aynı yerde gerçekleştirerek testlerini yapılmış bir biçimde aracını satın alabilsin. 2018 yılında resmi gazetede yayınlanan ikinci el otomobil ticaretiyle ilgili yönetmelik gereğince galericiler şehir içinden çıkartılacaktır. Şehir içerisinde apartman altı, galeri ya da kayıt dışı ayaküstü yapan kişilerce yürütülen güven probleminin yaşandığı ikinci el otomobil ticareti sonlanacaktır. Tamamen kendi öz kaynaklarımızla 1. Organize Sanayi Bölgesi'nden 33.600 metrekarelik alanda satın aldığımız alanda kurulacak sitemizi projesinde 112 dükkan ve 108 ortağımız olacaktır. İçerisinde kafe, restoran ve mescit, yanında banka, noter, trafik tescil bürosu gibi diğer hizmetler birimleriyle haftanın 7 günü hizmet verecektir. Güzel Sakarya'mızı otomobil ticareti sektöründe Marmara bölgesinin gözdesi, hatta incisi haline getirmek için elimizden geleni yapacağız.
Buradan Sakarya esnafımıza da hem de aynı zamanda küçük de olsa bir müjdemiz olsun.
12. ayın 31'inden sonra yetki belgesi tamamen yürürlüğe giriyor. Bilginiz olması için söylüyorum. Ve hükümetimiz nezdinde de ben emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İçişleri Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımız ve Şehircilik Bakanlığımız Türkiye genelinde oto ticaret merkezlerini artık bir proje haline getirdik. Türkiye genelinde oto ticaret merkezleri artık hızlı bir şekilde yaygınlaşıp ticareti daha kaliteli bir şekilde yapmak için oto ticaret merkezlerini kesinlikle şehirlerimize kazandıracağız. Burada da yapacağımız oto ticaret merkezi inşallah Sakarya'ya çok değer katacağına ben inanıyorum, vizyon katacağına inanıyorum.
Bugün burada güzel bir yatırımın başlangıcı için bir aradayız. Sektörel kümelenmenin Sakarya'daki en güzel örneklerinden biri olan Oto Galericileri Sitesi temel atma törenine hoş geldiniz. Otogalericilerimizin daha nezih ve çağın şartlarına uygun bir ortamda ticaret yapmalarını sağlamak, sosyal bir kompleks oluşturmak, onlara daha sağlıklı bir iş ortamı sağlamak, daha geniş kitlelere ulaşabilecekleri ticari pazar oluşturmak amacıyla yaklaşık 4 yıldır devam eden projenin hazırlık çalışmaları tamamlanmış olup bugün burada yatırım aşamasına geçiyoruz. Otomotiv üretiminin yanı sıra ticaretinin de ilimiz ekonomisinde oldukça önemli olduğunun bilincindeyiz. Bu doğrultuda Sakarya Büyükşehir Belediye'miz, 1. Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi ve Müdürlüğü, Sakarya Otogalericileri Toplu İşyeri Yapı Kooperatifimizin işbirliğiyle girişimcilerine başlatılan Galericiler Sitesi'nin sadece Sakarya'ya değil, Marmara bölgesinde sektörel bir merkez oluşturması hedefiyle yola çıkıldı. Uzun zamandır beklediğimiz ve üzerinde çalışan bu projeyi hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Buraya yatırım yaparak işlerini geliştirmeyi hedefleyen galericilerimizi ve projede emeği geçen herkesi tebrik